Sırada o akıl almaz haber var. Hindistan'da Ganj Nehri'nde sürüklenen bir ahşap kutu bulundu. Kutunun kapağını açanlar şok eden bir manzarayla karşılaştı. Vicdansızlar yirmi iki günlük bebeği kutuya koyup nehirde ölüme terk etmişti.
और निकाल दीजिए, प्लास्टिक मुंह में जो लगा है उसको निकालिए।
Nehirde sürüklenen kutuyu fark ettiler, kapağını açtıklarında büyük bir şok yaşadılar.
और निकाल दीजिए, प्लास्टिक मुंह में जो लगा है उसको निकालिए।
Kutunun içinden terk edilmiş yirmi iki günlük bir kız bebek çıktı.
हाँ हाँ गजब बाबू।
Akıl almaz olay Hindistan'da yaşandı.
रुकिए भैया थोड़ा।
Vicdansız bir aile yirmi iki günlük bebeklerini ölüme terk etti. Bebeği kırmızı bir beze sarıp ahşap kutuya koydular, sonra da Ganj Nehri'ne bıraktılar.
ले चलिए भैया, ले चलिए आप।
Nehirde sürüklenen kutuyu çevredekiler fark etti. Hemen kutuyu sudan alıp kapağını açtılar ve yürek sızlatan o manzarayla karşılaştılar.
देखा ना भैया, तुम फोटो ले ला, बस रुक जा।
अब लड़का हाँ ले ला बाबू, देखा ऐसे यहाँ ले ला।
Kutuda küçücük bir bebek vardı. Kapağın açılmasıyla zavallı bebek ağlamaya başladı.
और निकाल दीजिए, प्लास्टिक मुंह में जो लगा है उसको निकालिए।
Kutunun içinde ayrıca Hindu tanrılarının fotoğrafları da vardı. İlginç olay herkesi şaşkına çevirdi.
चलो चलो।
Bebek hemen hastaneye götürüldü. Kontrolleri yapılan zavallı bebeğin durumu iyi.
हाँ रुके बाबू रुके, चलिए हाँ साइड कर दिए।
Bebek devlet korumasına alınırken polis de onu nehre bırakan vicdansızları arıyor.
और निकाल दीजिए, प्लास्टिक मुंह में जो।